Bir alma yerim varsa. Sen bana etraf çekiyor.
Kime söyleyeceksin?
Bir kadın elinde bir poşet görürse.
Neyse. Evet arkadaşlar. Bir vlog çekelim dedik. Ne oldu? <laughs> Alışveriş yapıyoruz.
Aşkım yapma böyle ya. Aşkım kapatır mısın? Ben açıklayayım bir şey.
Hayır, tabii ki de. Öyle bir şey olamaz.
Bak kızı gördün mü? Erkek arkadaşına balon almış bak. Bak göster.
Sen de bana al.
Kız erkek arkadaşını almış. Erkek arkadaşını götürüyor.
Ama o tutuyor bence.
Hadi yukarı çıkalım. Tamam görüşürüz.
Sen neye baktın?
Geliyor bak geliyor. Gidiyor.
Geliyor. Bak bak. Hayali çocuğuna. Güzel bir akülü araba. Çok güzel.
O hayalim benim de hayalim. Ben de sürmek istiyorum.
Sürecek kendisi. Şu boy, poz. Yani sen o akülü arabayı nasıl süreceksin? Ha?
Burası neresiymiş? Aşkım burada hiçbir şey yok ya. Yemek yeriymiş burası. Gel aşağı inelim.
Peki.
Aç mısın?
Değilim. Pek değilim. Ama böyle şey alabiliriz. Tamam.
Kahve içtikten sonra alırız onu sonra.
Okey. Bir daha çıkacağız diyorsun yani.
Zaten hayır aşağıda da var ya.
Aşağıdaki ya kapanırsa?
Saat 10'a kadar vakit var aşkım.
<laughs> Peki.
Sıkıntı yok.
Şimdi Signal aldım. Bu arada reklam değil. Ne kadarmış bulamadım şu anda. Pastel, tekli, oje. Neyse bunun fiyatını bulamadım. <clears throat> Bunu aldım. Kokusunu çok beğeniyorum. Aşırı derecede. İyi hissettiriyor. Duş jeli. O 65 liraymış.
Oo, dur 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 sana bir şey okuyacağım.
Efendim.
Anne babaya ismiyle hitap etmek ömrü azaltır. Hocaya ismiyle hitap ilmi, kocaya ismiyle hitap rızkı azaltır.
Evet. Doğru demiş. Biz devam edelim. Duş jeli dedik. 65 lira. Ama indirimde 35 lira. Şurada. Muhteşem. Yani diğerlerini de güzel ama marka olanlar da tabii kendince iyidir. Ama bunu vazgeçilmez.
Bir tane Benri aldım. Losyon 110 liraymış. 60,5 düşmüş. Diğerine bakalım. Şimdi ojeleri aldım. Paint It. Şöyle göstereyim. Çok güzel rengi var. Paint It. Bu oje. 96 numarası bu mu acaba? 961 olan. Bunu da bulamadım. <laughs> Bunu bulamadım. Neyse. Bunu aldım. Böyle çok harika 615 numara pastelin. Şöyle. Pastelin ürünlerini bilen biliyor. Şöyle. Bu harika. Elimdeki de zaten şuradaki olması gerekiyor. Bu da harika. Bunun numarasını söyleyeyim. 92. Bakalım. Bu kadar.